Merhabalar sevgili G T A San Andreas severler, G T A San Andreasçılardan.
Yeah.
Carl.
Who is this?
You know me. This is the truth.
No, I don't.
Perfection. They said you were a moron.
Who?
Okay, you can drop the act now, kid.
You the police?
No, we have a mutual friend and business partner.
We do? Who?
Yes. Have you killed any cops lately?
Oh, man, Tenpenny. I should have known. That asshole.
So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you.
Şimdi gidelim Truth'un görevini yapalım. Size onu da orada da bir taktik göstereceğim, anlatacağım ve uygulayacağım. Tır görevinde dediğim gibi para kasılabiliyor olabilir. Hiç denemedim. Benim paraya ihtiyacım yok. Her seferinde beş yüz dolar daha fazla para verecek size tır görevi. Ve her seferinde mesafe uzayıp zorlaşacak. Ben Truth'a gideyim. Şimdi geldik Truth'a, girelim görevine.
Hello? Hello? Somebody in there?
In here.
Check this shit out. What do we have here?
Yo, Carl. What up, kid?
Hey, what's happening? Uh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
Yeah, yeah, whatever. Hush up, man. Mister Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are going to deliver it for us.
Hey, man, you losing it. You hallucinating and shit.
What? Oh. Yo, Truth, come here, man.
Welcome, friend.
What's up?
Carl here is gonna be paying you your money.
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. <laughs> It's gonna ruin that asshole's career.
Ah, oh, bullshit.
Dudes, you want mushrooms, loons? How about some D M T?
No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man.
Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me. What? What are you, dude? F B I? D E A?
Nah, I'm more like a private investigator.
Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium?
Nah, I don't get down with that.
But how do I know I can trust you then?
What, I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace.
I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl.
The fuck that mean? Later, freak.
Şimdi aldık görevi. Biçer döver çiftliğine gideceğiz. Biçer döveri çalacağız. Orada da size bir taktik göstereceğim.
Jack.
Şimdi geldik biçer döveri çalmaya. Siz motorla gelin, tavsiyemdir. Biçer döveri çalacağız. Bize şimdi anlatacak burada olayı biraz. Şimdi bakın, normalde buradan düz giriliyor ya. Siz düz girmeyin. Şuradan sol yapın. Aa, motor varmış orada kadında da. Neyse artık bisikletle yapacağız. Şuradan aradan direkt biçer döverin oraya gideceğiz. Adamlarla çatışmayacağız. Adamlarla uğraşmayacağız. Bakın biçer döver orada. Şuradan hop gidemedik ya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, ha gayret. Ha gayret, ha gayret. Heh, tamam. Şurada, o direkt buraya indik. Çok güzel oldu. Şurada biçer döveri hemen bir çalalım.
Welcome to America.
Şunu bir vuralım. Bizi vurmadan o.
He's a combine rustler. That son bitch stealing Betsy.
Aldık biçer döveri. Bakın biçer döverdi. Aldıktan sonra da bir taktik var. Taktik devam ediyor. Şuradan normal yoldan kaçmayacağız. Bakın şimdi şuradan soldan önce normal yola gireceğiz. Bir de bir detay var. iki bin dört yılındaki bir oyun için çok güzel bir detay. Biçer döverden adamları şöyle biçerseniz adamların uzuvları çıkıyor.
Stop that dang varmint!
Bakın fark etmişsinizdir. Gördünüz mü? Adamların uzuvları çıkıyor. Adamları biçiyor biçer döver. Şimdi buradan direkt dümdüz gideceğiz. Hiç yoldan uğraşmayacağız. Dümdüz gideceğiz. Önemli olan biçer döveri devirmemek, patlatmamak. Ama tabi şeye takılmayın. Allah, ağaca takıldım. Heh. Ağaca takılmayın, dikkat edin. Taktiğin içine sıçıyorduk az daha. Şuradan bir inelim bakalım. Evet, indik.
Şuradan da ara yola girip devam edelim. Bakın adamlar bizi kovalamıyor etmiyor gördüğünüz gibi. Arabayla normalde kovalıyorlar bu görevde. Ama bu taktikte yaparsanız kovalanmıyorsunuz. Direkt biçer döveri alıp biçer dövere binip normal yoldan değil de çitleri geçip böyle atlayarak kaçabilirsiniz. Çok pratik bir taktik. En kolay yapma yolu bu. Ama tabi ağaçlara böyle biçer döveri vurmayın benim gibi. Takılmayın yani. Şuradan da hemen geldik bakın. Gideceğimiz yere. Truth'un görevini de yapmış olduk bu sayede. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay yapılabiliyor bu görev. Hiç uğraşmayın.
Man, you've brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash.
Truth'un bir görevi daha olacaktı. Öyle hatırlıyorum. Telefonumuz çalıyor, bir açalım.
Hey, what's up?
Carl, it's Cesar. Bad stinking shit, that's what's up, Holmes.
What's wrong? Where's Kendl? Is she okay?
She's with me, she's okay for now. The Varrios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendl's too.
What happened?
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My O Gs, my S's, all dead or in hiding, eh?
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there.
Okay, I just got some shit to take care of and, uh...
No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
Şimdi Sezar Angel Pine'a gelecek. Sezar'la Angel Pine'da görüşeceğiz. Angel Pine'a Sezar'ın oraya gidelim, devam edelim.